Türkiye internet alışveriş sektörüne farklı pazarlama tekniği ve adıyla dikkat çeken yeni bir site eklendi. Indiragandhi.com adlı bu sitede her gün bir ürün, dolayısıyla yılda sadece 365 çeşit ürün satılabiliyor. Indiragandhi.com'da günün fırsat ürünü her gün saat 12'de yerini alıyor ve stoklar sınırlı olduğu için sadece hızlı davrananlar o ürüne sahip olabiliyor. Site sipariş edilen ürünleri 2 gün içinde UPS kanalıyla adresinize sağ salim ulaştırmayı taahhüt ediyor. Ödemeler içinse sadece kredi kartı kullanılıyor. Birçok alışveriş sitesinde bulunan havale ile ödeme seçeneği maalesef indiragandhi.com'da bulunmuyor. Site içinde yer alan Blograndi bölümü ise sitede satışa çıkan fırsat ürünleri ile ilgili görüş alışverişinde bulunmak için oluşturulmuş bir ortam. Bu bölümde site editörleri ve ziyaretçileri farklı bir iletişim deneyimi yaşayabiliyor. Tüm bu deneyimlerin üstüne her gün bir ürünü Indira Gandhi yapmakta cabası. Blog, weblog'un kısaltılmasından oluşan bir kavram. Türkçe ifadesiyle web günlüğü. Birey ya da kurumların biraz samimi bir üslupla olayları ya da tecrübelerini internetteki sayfalarına aktarmalarına bloglama, blog, yazanlara ise blogger deniliyor. Türkiye'de ise canı bloklamak isteyenlere hizmet veren en büyük site blogcu.com. Şu an itibariyle blogcu.com'da 292.468 kişi yazıyor. Sistemde 1.749.585 blog yazısı kayıtlı ve bunların sayısı her dakika artıyor. Her ay milyonlarca kişi tarafından ziyaret edilen blogcu.com'da siz de kendinize bir blog açabilir, bilgi ve tecrübelerinizi milyonlarla paylaşabilirsiniz. Blogcu.com'a birkaç dakika içinde ücretsiz üye olabiliyor ve hemen yazmaya başlayabiliyorsunuz. Yazılarınızı yüklemek için son derece kullanışlı ve basit bir altyapının bulunduğu blogcu.com'a sadece yazılarınızı değil, dilerseniz resimlerinizi de yükleyebilirsiniz. Maksat paylaşım olsun.
TechnoLogic tüm hızıyla devam ediyor. Gurbetçi bir ailenin 3 çocuğu olan Cevat, Avni ve Faruk Yerli kardeşler, Almanya'da kurdukları Crytek adlı şirketle bilgisayar oyunu sektöründe kısa sürede önemli bir yere geldiler. Yerli kardeşler tüm dünyada 3 milyon satarak büyük ses getiren ilk oyunları Far Cry'dan sonra şimdi de Crysis adlı oyunla gündemde. Gelin şimdi başarılarıyla dünyanın en zengin adamı Bill Gates'in bile dikkatini çeken Karadenizli yerli kardeşlerin 2007'ye damgasını vuracak müthiş aksiyon oyunu Crysis'e yakından bakalım.
Crysis 2019 yılında dünyaya bir meteorun düşmesi ve bu olay sonucunda büyük bir savaşın çıkmasını konu ediyor. Oyunda meteorun düştüğü adayı Kuzey Kore abluka altına alıyor. Amerika Birleşik Devleti de adaya Delta Force kuvvetlerini yolluyor ve onlardan durumu Pentagon'a bildirmelerini istiyor. Kuzey Kore ve Amerika arasında tansiyon artarken meteorun içinden bir uzay gemisi çıkıyor ve uzaylılar dünyayı istila etmeye çalışıyor. Oyun, gerçek dünyada birbiriyle düşman olan Amerika Birleşik Devletleri ile Kuzey Kore'nin dünyayı uzaylılardan kurtarmak için işbirliği yaptığı büyük bir savaşı canlandırıyor. Son bir not, Far Cry'ın yakın bir tarihte film olarak beyaz perdeye aktarılması da gündemde.
Hayatımızı kolaylaştıran teknoloji evrenindeki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi TALP Genel Müdürü Serdar Alper Aslan bize yeni ürünler hakkında bilgi verecek.
Merhabalar. Şu anda gördüğünüz ürünümüz MP3 güneş gözlüğü. Bu güneş gözlüğünü direkt olarak ithal etmekteyiz. Bunun kullanımı için ise baktığınızda gözünüze takmanız yeterli ve üstündeki tuşlara basıp kulaklığını ayarlamanızla müziği dinler hale dönüyorsunuz. Gördüğünüz gibi camları da açılır kapanır. 11 katmanlı ultraviyole cam var üstünde. Dolayısıyla yaz günlerinde veya yoğun karın olduğu yerlerde ultraviyole ışıklardan hem kurtulup hem de müzik zevkinizi yaşayabilirsiniz gözünüzle. Diğer bir ürünümüz ise şu gördüğünüz silikon klavyemiz. Gördüğünüz gibi silikondan imal edilmiş olup oldukça yüksek kaliteli malzeme olduğundan dolayı antibakteriyel bir üründür. Katlanabilir. Katlayıp aynı şekilde cebinize koyabilirsiniz. Veya bu ürünü üstü kirlendiğinde, çay döktüğünde, kül döktüğünüzde herhangi bir bezle silebilirsiniz veya kablosunun olduğu bölüme kadar lavabonun içine sokup fırçalayıp yıkayabilirsiniz dahi. Aynı bu ürün gibi diğer bir ürünümüz ise silikon orgumuz. Gördüğünüz gibi bu da bir silikon org. Gene aynı şekilde katlama özelliğine sahip ve aynı şekilde antibakteriyel ve yıkanabilir bir özellikte. Üstünden 20 adet enstrüman tonunu seçip istediğiniz enstrümanla çalıp müzik keyfinizi yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda 30 saniyelik kayıt özelliği vardır. Demo dinleyebilirsiniz üstünden. Eko yaratabilirsiniz bastığınızda. Ve en sonunda işiniz bittiğinde ürünü kapatıp kendi torbasına koyup Mesela pikniğinize devam edebilirsiniz ya da evinize geri gidebilirsiniz.
Linux'un geliştiricisi Linus Torvalds'ın anılarını kaleme aldığı kitabı Yalnızca Eğlenmek için Bilge Yayınevi tarafından Türkiye'de yayınlandı. Çocukluğundan beri bilgisayarlarla oyalanmış, Helsinki'de dar bir grup içinde tanınan şu can sıkıcı teknoloji takıntılılarından biriydi. Sonra Linux adıyla öncülük edecek bir işletim sistemi yazdı ve bunu internet aracılığıyla bedelsiz olarak dağıttı. Bugün uluslararası bir halk kahramanı ve onun tarafından geliştirilen Linux, 12 milyonu aşkın insanın yanı sıra IBM gibi dev şirketlerce de kullanılıyor. Sonuç, değerlerimize meydan okuyan ve dünyamızı değiştirebilecek devrimci vizyona sahip bir adamın insanı düşünmeye yönelten eğlenceli hikayesi.
Ekranların teknoloji rehberi Teknolojik'ten şimdilik bu kadar. Teknolojinin bugüne kadar yayınlanan tüm bölümlerini www.tekno-logic.tv adresinden izleyebilirsiniz. Programımızla ilgili görüş ve önerilerinizi info@tekno-logic.tv adresine bekliyoruz. Bilgisayar ve internet dünyasındaki yeni gelişmelerle haftaya tekrar buluşmak üzere.